Aşağıdaki kutucuklara seksenin pozitif tam sayı çarpanlarını sırasıyla yazınız. bir çarpı seksen, seksen, sonra iki çarpı kırk, seksen. üçe bölünmez, dörde böldüğümüzde dört çarpı yirmi, seksen yapar. Sonra beşe bölünür. beş çarpı on altı, seksen yapar. sekize böldüğümüzde de sekiz çarpı on, seksene eşittir. Aşağıda verilen sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulup altına yazınız. Evet, otuz beşin çarpanları bir ile otuz beş, sonra beş ile yedidir. kırk beşin çarpanları bir ile kırk beş, üç ile on beş, son olarak beş ile dokuzdur. ellinin çarpanları bir ile elli, iki ile yirmi beş, sonra beş ile on olur. altmışın çarpanları bir ile altmış, ikiye böldüğümüzde otuz olur. Yani iki çarpı otuz, sonra üç ile yirmi, sonra dörde böldüğümüzde dört ile on beş olur. beşe böldüğümüzde beş ile on iki olur. altıya böldüğümüzde de altı ile on olur. Bunlar da altmışın çarpanlarıdır. Aşağıdaki sayıların asal çarpanlarını bularak üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazınız. altmış dört sayısı. altmış dördü ikiye böldüğümüzde otuz iki olur. otuz ikiyi ikiye böldüğümüzde on altı olur. on altıyı ikiye böldüğümüzde sekiz olur. sekizi ikiye böldüğümüzde dört olur. dördü ikiye böldüğümüzde iki olur. ikiyi ikiye böldüğümüzde bir olur. Burada altı tane iki olduğu için altmış dört sayısını iki üzeri altı şeklinde yazarız. yetmiş ikiyi yapalım. yetmiş ikiyi ikiye böldüğümüzde otuz altı olur. ikiye böldüğümüzde on sekiz olur. ikiye böldüğümüzde dokuz olur. dokuz ikiye bölünmez. üçe geçeriz. üçe böldüğümüzde üç olur. üçü de üçe böldüğümüzde bir buluruz. Bakın üç tane iki var. iki tane de üç var. O halde yetmiş iki sayısını iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki şeklinde yazarız. yüz yirmi sayısını asal çarpanlarına ayıralım. yüz yirmiyi ikiye böldüğümüzde altmış olur. ikiye böldüğümüzde otuz olur. ikiye böldüğümüzde on beş olur. Şimdi on beş ikiye bölünmez. üçe geçtiğimizde on beş bölü üç beş olur. beşi de beşe böldüğümüzde biri buluruz. Burada üç tane iki, bir tane üç, bir tane de beş olduğu için iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir, beş üzeri bir şeklinde yazarız. Birleri yazmasak da olur. yüz elliyi yapalım. yüz elliyi ikiye böldüğümüzde yetmiş beş olur. Şimdi yetmiş beş ikiye bölünmediği için üçe geçeriz. yetmiş beşi üçe böldüğümüzde yirmi beş olur. yirmi beş üçe bölünmediği için beşe geçeriz. yirmi beş bölü beş, beş olur. beşi de beşe böldüğümüzde bir buluruz.
Evet, bir tane iki olduğu için iki yazarız. Bir tane üç var, çarpı üç. iki tane de beş olduğu için beş üzeri iki şeklinde gösteririz. Aşağıdaki eşitliklerde verilmeyen üsleri bulunuz ve yazınız. üç yüzü asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldüğümüzde yüz elli olur. ikiye böldüğümüzde yetmiş beş olur. üçe böldüğümüzde yirmi beş olur. beşe böldüğümüzde beş olur. beşe böldüğümüzde bir buluruz. iki tane iki var. O halde A sayısı ikidir. Bir tane üç var. B sayısı birdir. iki tane beş var. C sayısı da ikidir. Şimdi yedi yüzü asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldüğümüzde yedi yüzü üç yüz elli olur. Şimdi üç yüz elliyi ikiye böldüğümüzde yüz yetmiş beş olur. yüz yetmiş beş ikiye bölünmez. Bir sonraki asal sayıya geçeriz üçe. üçe de bölünmez. O zaman bir sonraki asal sayıya geçeriz beşe. yüz yetmiş beşi beşe böldüğümüzde otuz beş buluruz. otuz beşi beşe böldüğümüzde yedi olur. yediyi de yediye böldüğümüzde bir buluruz. Şimdi iki tane iki olduğu için x yerine iki yazarız. iki tane beş olduğu için y yerine de iki yazarız. Bir tane yedi olduğu için z yerine bir yazarız. dört yüz doksan beşi asal çarpanlarına ayıralım. dört yüz doksan beş ikiye bölünmez. üçe geçeriz. üçe böldüğümüzde dört yüz doksan beşi yüz altmış beş olur. yüz altmış beşi üçe böldüğümüzde elli beş olur. elli beşi beşe böldüğümüzde on bir olur. on biri de on bire böldüğümüzde bir buluruz. Şimdi iki tane üç olduğu için buradaki m yerine iki yazarız. Bir tane beş olduğu için n yerine bir yazarız. Bir tane de on bir olduğu için k yerine bir yazarız. Günümüzde kişisel veriler bilgisayar, cep telefonu ve tablet gibi araçlarla kötü niyetli kişilerin eline geçebilmektedir. Azra bu sebeple bilgisayarına şifre oluşturmaya karar verir. Belirlediği şifre elli ile altmış arasında ve iki asal sayının çarpımı şeklinde ise Azra'nın belirleyeceği şifreleri bulunuz. İki asal sayı üç ve on yedi olabilir. üç ile on yediyi çarptığımızda elli bir bulabiliriz. Sonra asal sayılarımız beş ve on bir olabilir. beş ile on biri çarptığımızda elli beşi bulabiliriz. Sonra asal sayılarımız iki ile yirmi dokuz olabilir. iki ile yirmi dokuzu çarptığımızda elli sekiz bulabiliriz. üç ve on dokuz olabilir. üç ile on dokuzu çarptığımızda da elli yedi sayısını buluruz. Azra'nın belirleyeceği şifreler elli bir, elli beş, elli yedi ve elli sekizdir.
Aşağıda verilen sayıların ekoklarını bulunuz denmiş. sekizde yirminin ekokunu yapalım. sekizde yirmi yazıyoruz. Şimdi ikiye böldüğümüzde dörde on olur. ikiye böldüğümüzde ikiye beş olur. ikiye böldüğümüzde bire beş olur. beşe böldüğümüzde bir olur. Buradaki sayıların hepsinin çarpımı ekoklarını verir. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, beş kere sekiz kırktır. kırk iki ile yüz beşin ekoklarını bulalım. Şimdi her ikisi de ikiye ikiye böldüğümüzde yirmi bire yüz beş olur. Şimdi ikiye bölünmezler. üçe geçtiğimizde yirmi biri üçe böldüğümüzde yedi olur. yüz beşi üçe böldüğümüzde otuz beş olur. Ee, şimdi üçe bölünmezler. beşe böldüğümüzde yediye yedi olur. Sonra yediye böldüğümüzde de bir çıkar. Buradaki sayıların hepsini çarptığımızda iki kere üç altı, altı kere beş otuz, yedi kere otuz da iki yüz ona eşittir. dört ile on beşin ekokunu yapalım. dört ile on beş. Şimdi ikiye böldüğümüzde ikiye on beş. Tekrar ikiye böldüğümüzde bire on beş. üçe böldüğümüzde beş. beşe böldüğümüzde bir. iki kere iki dört, üç kere dört on iki, beş kere on iki altmıştır. on sekizde yirmi beşin ekokunu yapalım. on sekizde yirmi beş. ikiye böldüğümüzde dokuza yirmi beş. üçe geçtik. üçe böldüğümüzde üçe yirmi beş. üçe böldüğümüzde bire yirmi beş. beşe böldüğümüzde beş. beşe böldüğümüzde bir. iki kere üç altı. üç kere altı on sekiz. beş kere on sekiz doksan. beş kere doksan da dört yüz elliye eşittir. altmış altı ile yirmi ikinin e, ekoklarını bulalım. altmış altı, yirmi iki. ikiye böldüğümüzde otuz üçe on bir. üçe geçtik. on bire on bir. on bire böldüğümüzde de bir çıkar. iki kere üç altı. altı kere on bir altmış altıya eşittir. altmış ile yetmişin ekoklarını bulalım. ikiye böldüğümüzde otuza otuz beş. ikiye böldüğümüzde on beşe otuz beş. üçe böldüğümüzde beşe otuz beş. beşe böldüğümüzde bire yedi. yediye böldüğümüzde bir. iki kere iki dört, üç kere dört on iki, beş kere on iki altmış, yedi kere altmış da dört yüz yirmiye eşittir. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. A şıkkı iki saatten biri yirmi sekiz dakika ve diğeri otuz dakika arayla çalmaktadır. Bu saatler on bir elli ikide aynı anda çaldıktan sonra tekrar saat kaçta birlikte çalarlar? Şimdi yirmi sekiz ile otuzun ekokunu bulmalıyız.
Evet. ikiye böldüğümüzde on dörde on beş olur. ikiye böldüğümüzde yediye on beş olur. üçe böldüğümüzde yediye beş olur. beşe böldüğümüzde bire yedi. yediye böldüğümüzde bir. Şimdi iki kere iki dört, üç kere dört on iki, beş kere on iki altmış, yedi kere altmış dört yüz yirmi. Yani dört yüz yirmi dakika sonra birlikte çalarlar. dört yüz yirmi dakika arkadaşlar altmışa böldüğümüzde yedi saate eşittir. Şimdi bu iki saat on bir elli ikide aynı anda çaldıklarında yedi saat sonra tekrar aynı anda çalacaklar. on bir elli iki yedi saati eklediğimizde on sekiz elli ikiyi bulmuş oluruz. B şıkkı on altı yaşındaki Hayri ve kendisinden altı yaş küçük kardeşi Selin her hafta sonu Halime ninelerini ziyaret ederler. Halime ninenin yaşı Hayri ve Selin'in yaşlarının en küçük ortak katının beş fazlası olduğuna göre Halime nine en az kaç yaşındadır? Şimdi Hayri on altı yaşında, kardeşi bundan, kardeşinin yaşı ondur. Halime ninenin yaşı ise bunların en küçük ortak katlarının beş fazlasıymış. on altı ile onun en küçük ortak katlarını bulalım, yani ekoklarını. ikiye böldüğümüzde sekiz, ikiye böldüğümüzde beş, tekrar ikiye böldüğümüzde dört, beş, ikiye böldüğümüzde iki, beş, ikiye böldüğümüzde bire beş, beşe böldüğümüzde bir. Buradaki sayıları çarptığımızda iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, iki kere sekiz on altı, beş kere on altı seksen oldu. Şimdi bundan beş fazlaymış. O zaman seksene beş eklediğimizde Halime ninenin yaşını en az seksen beş olarak buluruz. C şıkkı. A üç basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A bölü dokuz ve A bölü on iki ifadelerinin değeri birer doğal sayı ise A'nın en küçük değeri kaçtır? Şimdi A sayısı dokuz ve on ikiye tam bölünebilen bir sayıymış. O halde A sayısı dokuz ve on ikinin tam katıdır. A'nın en küçük değeri dokuz ve on ikinin en küçük ortak katına eşittir. dokuz ile on ikinin ekokunu bulalım. ikiye böldüğümüzde dokuz bölünmez. on iki ikiye böldüğümüzde altı olur. Tekrar ikiye böldüğümüzde dokuz bölünmez. altı ikiye böldüğümüzde üç olur. Şimdi üçe geçtik. dokuzu üçe böldüğümüzde üç olur. üçü üçe böldüğümüzde bir olur. Tekrar üçe böldüğümüzde de burası bir olur. Şimdi buradaki sayıları çarptığımızda A sayısının en küçük değerini, bakın iki kere iki dört, üç kere üç dokuz, dört kere dokuz da A'nın en küçük değerini otuz altı olarak bulmuş oluruz. Ç şıkkı. İki zil sırasıyla kırk beş dakika ve elli dakika arayla çalıyor. Bu iki zil aynı anda çaldıktan kaç dakika sonra tekrar birlikte çalar? kırk beş ile ellinin ekoklarını hesaplayalım.
ikiye bölüyoruz. kırk beş bölünmez. elliyi ikiye böldüğümüzde yirmi beş olur. Şimdi üçe geçtik. kırk beşi üçe böldüğümüzde on beş olur. yirmi beş bölünmez. Tekrar üçe böldüğümüzde beş olur. yirmi beş bölünmez. beşe böldüğümüzde de burası bir, burası beş olur. Tekrar beşe böldüğümüzde de bir buluruz. iki kere üç altı, üç kere altı on sekiz, beş kere on sekiz doksan olur. beşe de doksanı çarptığımızda dört yüz elli olarak buluruz. Bu iki zil aynı anda çaldıktan dört yüz elli dakika sonra tekrar birlikte çalarlar. D şıkkı. Bir bahçedeki ağaçlar üçer ve beşer sayıldığında her defasında bir ağaç artıyor. Bahçede yirmi beşten fazla ağaç olduğu bilindiğine göre bahçede en az kaç ağaç vardır? Bahçedeki ağaç sayısı üç ve beşin ortak katı olmalı. üç ile beşin ekokunu bulalım. üçe böldüğümüzde bir ile beş olur. beşe böldüğümüzde de bir olur. üç ile beşin çarpımı on beş. Bunların en küçük ortak katıdır. Şimdi bahçede yirmi beşten fazla ağaç olduğuna göre denmiş. O halde on beşin iki katı arkadaşlar otuz bulunur. Bakın yirmi beşten daha büyük. Her seferinde bir ağaç artıyordu. O zaman otuza da biri ekleyince ağaç sayısı en az otuz bir olarak bulunur. Aşağıda verilen sayıların EBOB'larını bulunuz. seksen ve on ikinin EBOB'ları. Şimdi seksen ve on iki. ikiye böldüğümüzde dörde altı. Bakın bu ortak bölendir. İşaretliyorum. Tekrar ikiye böldüğümüzde ikiye üç. Bu da ortak bölendir. ikiye böldüğümüzde bire üç. Bu ortak bölen olmadı. üçe böldüğümüzde bir. Bu da ortak bölen değil. Bu ortak bölenleri çarptığımızda sekiz ve on ikinin EBOB'unu dört olarak buluruz. on iki ve otuzun EBOB'unu hesaplayalım. ikiye böldüğümüzde altıya on beş. Bakın bu ortak bölen her ikisini de böldü. Tekrar ikiye böldüğümüzde üçe on beş. Bu ortak bölen olmadı. Şimdi üçe geçiyoruz. üçü üçe böldüğümüzde bir, on beşi üçe böldüğümüzde beş. Bakın bu da ortak bölen oldu. Her ikisini de böldüğü için beşe böldüğümüzde de bir olur. Bu ortak bölen değil. on iki ve otuzun EBOB'ları iki kere üç altıdır. doksan ile otuzun EBOB'larını bulalım. ikiye böldüğümüzde kırk beşe on beş olur. üçe geçtik. Bakın bu ortak bölen. üçe geçtik. on beşe beş olur. Bu da ortak bölen. üçe böldüğümüzde beşe beş oldu. Bu ortak bölen değil. beşe böldüğümüzde bire bir. Bakın bu da ortak bölen. Bu üçünün çarpımı iki, üç ve beş. iki kere üç altı, beş kere altı otuz. doksan ile otuzun EBOB'udur. yirmi dört ile otuz altının EBOB'larını bulalım.
ikiye böldüğümüzde on ikiye on sekiz. Bu ortak bölen, her ikisini de böldü. Tekrar ikiye böldüğümüzde altıya dokuz. Bakın bu da ortak bölen, her ikisini böldü. Tekrar ikiye böldüğümüzde üçe dokuz oldu. Bu ortak bölen değil. Şimdi üçe geçtik. üçe böldüğümüzde bire üç. üçe böldüğümüzde bir. Bakın bu da ortak bölen, her ikisini böldüğü için iki kere iki dört, üç kere dört on iki. Demek ki yirmi dört ile otuz altının EBOB'ları on ikidir. yirmi yedi ile yirmi dördün EBOB'larını yapalım şimdi. ikiye böldüğümüzde yirmi yediye on iki, ikiye böldüğümüzde yirmi yediye altı, ikiye böldüğümüzde yirmi yediye üç, üçe böldüğümüzde dokuza bir. Bakın bu ortak bölen, her ikisini de böldü. Tekrar üçe böldüğümüzde üç, üçe böldüğümüzde bir. Evet, yirmi yedi ile yirmi dördün ortak bölenleri bakın sadece üçtür. Yani EBOB'ları üç. on altı ile yirminin EBOB'unu hesaplayalım. ikiye böldüğümüzde sekize on. Bakın bu ortak bölen oldu. Tekrar ikiye böldüğümüzde dörde beş. Bu da ortak bölen. ikiye böldüğümüzde ikiye beş. Bu ortak bölen olmadı. ikiye böldüğümüzde bire beş. beşe böldüğümüzde bir. Bu iki ile ikinin çarpımı on altı ile yirminin EBOB'larıdır. Yani dörttür. Aşağıdaki sayı çiftlerinin aralarında asal olup olmadığını bularak karşılarına işaretleyiniz. yirmi bir ile otuz beş. Arkadaşlar bunların her ikisi de yediye bölündüğü için bakın yedi ortak bölenleridir. yediye bölünürler. Dolayısıyla bunlar aralarında asal değildir. bir ile on sekiz, bakın birden başka ortak bölenleri olmadığı için aralarında asaldır. yirmi beş ile yirmi altı birden başka ortak bölenleri olmadığı için aralarında asaldır. on iki ile on beş her ikisi de üçe bölündüğü için arkadaşlar bunlar aralarında asal değildir. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri doldurunuz. dokuz ve on ikinin ebob ve ekoklarını hesaplayalım şimdi. dokuz ve on iki. ikiye böldüğümüzde dokuza altı, ikiye böldüğümüzde dokuza üç, üçe böldüğümüzde üçe bir. Bakın bu ortak bölen çıktı. Tekrar üçe böldüğümüzde bir. Şimdi hepsinin çarpımı ekoklarına, sadece işaretlediğim ise EBOB'larına eşit. Yani EBOB'ları üç, ekokları ise iki kere iki dört, üç kere dört on iki, üç kere on iki otuz altıdır. Şimdi e, EBOB'ları ile ekoklarının çarpımı üç kere otuz altı, A ile B'nin çarpımı dokuz çarpı on iki.
Şimdi burası yüz sekiz yapıyor. Burası da yüz sekize eşittir. sekiz ile yirminin ebob ve ekoklarını bulalım. sekiz ve yirmi. ikiye böldüğümüzde dörde on. Bu ortak bölen. Tekrar ikiye böldüğümüzde ikiye beş. Bu da ortak bölen. ikiye böldüğümüzde bire beş. beşe böldüğümüzde bir. iki kere iki dört. Bakın bu EBOB'larıdır. Hepsinin çarpımı ise iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, beş kere sekiz kırk. Bu da ekoklarıdır. Şimdi EBOB'larıyla ekoklarının çarpımı dört çarpı kırk yüz altmışa eşittir. sekiz ile yirmiyi çarptığımızda da gene yüz altmışa eşit olur. on beş ile yirmi beşin ebob ve ekoklarını bulalım. üçe böldüğümüzde beşe yirmi beş olur. beşe böldüğümüzde bire beş olur. Bakın bu ortak bölen. beşe böldüğümüzde de bir olur. EBOB'ları beştir. Ekokları ise üç kere beş on beş, beş kere on beş yetmiş beş olur. Şimdi EBOB'ları ile ekoklarının çarpımı beş çarpı yetmiş beş. Bu üç yüz yetmiş beşe eşittir. on beş ile yirmi beşin çarpımı ise bu da üç yüz yetmiş beşe eşittir. Aşağıda verilen sayıların pozitif tam sayı bölenlerini, ortak bölenlerini ve EBOB'larını çözümlü örnekten yararlanarak bulunuz. on sekizin tam bölenleri on sekiz işte bir çarpı on sekiz olur. Sonra iki çarpı dokuz olur. Bir de üç çarpı altı olur. on sekizin bölenleri bunlar. kırk sekizin bölenleri bir çarpı kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, üç çarpı on altı, dört çarpı on iki, altı çarpı sekizdir. Şimdi on sekiz ve kırk sekizin ortak bölenleri bir, iki, üç ve altıdır. on sekiz ve kırk sekizin en büyük ortak böleni ise altıdır. Şimdi bunu asal çarpan algoritmasıyla yapalım. on sekize kırk sekizi ikiye böldüğümüzde burası dokuz olur, burası yirmi dört olur. Bu ortak bölen olduğu için işaretliyorum. Tekrar ikiye böldüğümüzde dokuza on iki olur. Ortak bölen değil. Tekrar ikiye böldüğümüzde dokuza altı olur. Ortak bölen değil. ikiye böldüğümüzde dokuza üç olur. Ortak bölen değil. Şimdi üçe geçtik. üçe böldüğümüzde üçe bir olur. Bakın bu da ortak bölendir. Tekrar üçe böldüğümüzde de bir buluruz. Burada işaretlediklerimiz iki ve üç var. Bu ikisini çarptığımızda on sekiz ve kırk sekizin EBOB'unu altı olarak buluruz. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. A şıkkı otuz litrelik ve kırk iki litrelik iki farklı kolonya birbirine karıştırılmadan eşit hacimli şişelere doldurulmak istendiğinde bu şişeler en fazla kaç litrelik olmalıdır? otuz ve kırk ikinin EBOB'larını bulmamız gerekiyor.
ikiye böldüğümüzde on beşe yirmi bir olur. Bakın bu ortak bölen işaretledim. Şimdi ikiye bölünmezler. üçe geçtiğimizde burası beş, burası yedi olur. Bu üç de ortak bölen oldu. İşaretledim. beşe böldüğümüzde bir olur. yedi kalır. yediye böldüğümüzde de bir çıkar. Bu işaretlediklerimin çarpımı EBOB'larına eşittir. Yani bu şişeler iki kere üç en fazla altı litreliktir. B şıkkı on iki ve sekiz sayılarına bölündüğünde yedi kalanını veren, e, en küçük sayı kaçtır? Şimdi burada ekok sorusu arkadaşlar bu soru. on iki ile sekizin ortak katlarını bulacağız. Şurada yapıyorum. on iki ile sekizin ikiye böldüğümüzde altıya dört olur. ikiye böldüğümüzde üçe iki olur. ikiye böldüğümüzde üçe bir olur. üçe böldüğümüzde bir çıkar. Yani iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, üç kere sekiz yirmi dört. Şimdi yirmi dört olmuş olsaydı tam bölünürdü. Ama yedi kalanını veriyormuş. O halde arkadaşlar en küçük sayımız yirmi dört artı yedi otuz birdir. C şıkkı. Uzunluğu on santimetre olan mavi ve sekiz santimetre olan kırmızı çubuklar aynı hizadan başlayarak ve aynı renkler ucuca gelecek şekilde ekleniyor. Kırmızı ve mavi çubukların uçları aynı hizaya geldiğinde toplam en az kaç çubuk kullanılmış olur? Şimdi on ve sekizin ekoklarını hesaplamamız gerekiyor. Şurada yapıyorum. ikiye böldüğümüzde beş, dört olur. ikiye böldüğümüzde beşe iki, ikiye böldüğümüzde beşe bir, beşe böldüğümüzde de bir. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, beş kere sekiz kırk. Bakın kırk santimetre sonra arkadaşlar bunlar aynı hizaya gelirler. Şimdi on santimetrelik çubuktan o zaman kırk bölü on dört adet. sekiz santimetreli kırmızı çubuktan ise kırk bölü sekiz beş adet. Toplamda ise arkadaşlar bakın dört artı beş dokuz adet çubuk kullanılmış olur. Ç şıkkı kırk sekiz ve elli altı kilogramlık nohut ve fasulye birbirine karıştırılmadan eşit kütlede paketlenecektir. Bu paketler en fazla kaç kilogramlık olmalıdır? kırk sekiz ile elli altının EBOB'larını hesaplamamız gerekiyor. ikiye böldüğümüzde yirmi dörde yirmi sekiz olur. Bakın bu ortak bölen. Tekrar ikiye böldüğümüzde on ikiye on dört oldu. Bu da ortak bölen. ikiye böldüğümüzde altıya yedi. Bu da ortak bölen. Tekrar ikiye böldüğümüzde üçe yedi. Bu ortak bölen değil. üçe böldüğümüzde bire yedi. Ortak bölen değil. yediye böldüğümüzde de bir olur. Bakın buradaki iki, iki ve ikiyi çarptığımızda arkadaşlar sekiz buluruz. Demek ki bu paketler en fazla sekiz kilogram olmalıdır.
D şıkkı aralarında asal olan iki sayının çarpımı yetmiş ikidir. Buna göre bu iki sayının toplamı kaç olabilir? Şimdi bunlar aralarında asalsa arkadaşlar, e, EBOB'ları birdir. Bu sayılar sekiz ile dokuzdur. Bakın sekiz ile dokuzu çarptığımızda yetmiş iki olur. Toplamları da on yedi olabilir. Ya da şöyle düşünebiliriz. Bu iki sayıdan birisi bir, diğeri yetmiş iki olduğunda bakın bunların çarpımları yetmiş ikidir ve bir ile yetmiş iki aralarında asaldır. O zaman topladığımızda da bakın yetmiş üçte olabilir. E şıkkı iki doğal sayının EBOB'u altı, ekoku altmış ise bu sayıların çarpımını bulunuz. İki sayının çarpımı EBOB'ları ile ekoklarının çarpımına eşitti. altmış ile altıyı çarptığımızda bu sayıların çarpımını üç yüz altmış olarak buluruz. F şıkkı aralarında asal olan iki sayının EBOB'u ile ekokunun toplamı altmış dörttür. Sayılardan biri dokuz ise diğeri kaçtır? Şimdi aralarında asal iki sayının EBOB'ları bire eşittir. O zaman ekokları da altmış üç olmalıdır. altmış dörtten biri çıkardığımızda. Şimdi sayılardan biri dokuz ise arkadaşlar altmış üçü dokuza böldüğümüzde diğer sayıyı yedi olarak buluruz. Çünkü aralarında asal olan sayıların çarpımları ekoklarına eşitti. G şıkkı biri seksen santimetre, diğeri yüz yirmi santimetre uzunluğundaki iki çubuk boyları birbirine eşit olacak şekilde küçük parçalara ayrıldığında bir parçanın uzunluğu en fazla kaç santimetre olur? O zaman bunların EBOB'larını hesaplamamız lazım. seksen ile yüz yirminin EBOB'unu buluyoruz. ikiye böldüğümüzde kırka altmış olur. Bu ortak bölen. Tekrar ikiye böldüğümüzde yirmi ile otuza olur. Bu da ortak bölen. Tekrar ikiye böldüğümüzde ona on beş oldu. Bu da ortak bölen. Tekrar ikiye böldüğümüzde on beş bölünmez. Ee, arkadaşlar e, bu üçe böldüğümüzde beşe beş olur. beşe böldüğümüzde de bire bir olur. Bakın bu beş de ortak bölendir. iki, iki ve ikinin çarpımı sekiz olur. beş ile de sekizi çarptığımızda kırk buluruz. EBOB'ları kırka eşittir. Bir parçanın uzunluğu en fazla kırk santimetre olur. H şıkkı ülkemize yirmi üç Nisan şenlikleri için otuz Alman ve otuz beş Fransız öğrenci gelecektir. Buna göre her odada eşit sayıda ve aynı ülkeden öğrenci kalması koşuluyla en az kaç odaya ihtiyaç vardır? Şimdi otuz ve otuz beşin EBOB'larını hesaplamamız gerekiyor. ikiye böldüğümüzde on beşe otuz beş olur. Ortak bölen değil. üçe geçtik. beşe otuz beş olur. Ortak bölen değil. beşe böldüğümüzde de bire yedi olur. Bakın bu ortak bölen her ikisini böldüğü için yediye böldüğümüzde de bir buluruz. Bakın sadece beş çıktı. Demek ki arkadaşlar e, odalar beşer kişilikmiş. Alman öğrenciler için otuzu beşe böldüğümüzde altı odaya ihtiyaç var. Fransız öğrenciler için de otuz beşi beşe böldüğümüzde yedi odaya ihtiyaç var. Toplam oda sayısı ise on üçtür.
Ö şıkkı, evinin ihtiyaçlarını düzenli olarak karşılayan sorumluluk sahibi bir baba, ailesinin bir yılda tüketeceği elli kilogram mercimeğin ve doksan sekiz kilogram bulgurun erken bozulmasını önlemek için birbirine karışmayacak şekilde eşit kütlede paketlemek istemektedir. Bu iş için en az kaç adet pakete ihtiyaç vardır? elli ve doksan sekizin E B O B'larını hesaplayalım. ikiye böldüğümüzde yirmi beşe kırk dokuz olur. Bu ortak bölendir. Şimdi ikiye bölünmez. beşe geçtiğimizde beşe kırk dokuz ortak bölen değil. Tekrar beşe böldüğümüzde bire kırk dokuz ortak bölen değil. yediye böldüğümüzde yedi olur. yediye böldüğümüzde de bir olur. Bakın sadece iki çıktı ortak bölen. Demek ki arkadaşlar bu paketlerin her biri iki kilogram olacak. Kaç adet pakete ihtiyaç vardır diye sorulmuş. O zaman mercimek elli kilogramdı. İkişer kilogramlık paket yaparsak yirmi beş pakete ihtiyaç var. E, bulgurda doksan sekiz kilogramdı. Bu da ikişer e, kilogramlık paketlerden kırk dokuz tane pakete ihtiyaç var. Toplamda yirmi beş artı kırk dokuz, yetmiş dört pakete ihtiyaç vardır. İ şıkkını yapalım. Fatih öğretmen öğrencilerine kenar uzunlukları pozitif tam sayı olan bir dikdörtgenin alanının otuz altı santimetre kare olduğunu ve bu dikdörtgenin kenar uzunluklarının ortak çarpanlarının sadece bir olduğunu söylemiştir. Fatih öğretmenin belirttiği bu dikdörtgenin kenar uzunluklarının neler olabileceğini bulunuz. Şimdi ortak çarpanları sadece bir ise bu dikdörtgenin kısa kenarıyla uzun kenarı aralarında asal demektir. Şimdi çarpımları otuz altı olan sayılara bakalım. bir ile otuz altı bakın olabilir. Çünkü aralarında asaldır. Bakın iki ile on sekiz olamaz. Çünkü bunlar aralarında asal değil. Ee, üçe böldüğümüzde üç ile on iki de olamaz. Aralarında asal değil. Ama dört ile dokuz olabilir. Bakın dört kere dokuz otuz altı ve aralarında asal. Demek ki arkadaşlar bu dikdörtgenin kenar uzunlukları bir, otuz altı, dört ve dokuz olabilir.